Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 15 Nisan 2023 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Çılgın sayısal lotodaki talih numaralarımız 9, 26, 39, 43, 56, 64, Joker 87, Süperstar sayımız 9. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 veya 6 bilirseniz ya da süperstar sayısını oynayıp bilirseniz ikramiyeden pay almaya kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 6 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oyun oynayabilirsiniz. Eğer bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Çılgın sayısal loto, Süper Loto ile birlikte en yüksek ikramiye veren iki şans oyunundan bir tanesidir. Bunu unutmayalım. Yarın saat 20'de Şans Topu, 21.30'da Süper Loto, Pazartesi saat 20'de 10 numara, 21.30'da ise tekrardan Çılgın Sayısal Loto sonucuyla karşınızda olup çıkacak tüm numaraları yine sizlere, siz değerli izleyicilerimize aktarıyor olacağız. Bakalım şans numaralar nasıl seyredecek bir sonraki çekilişte. Umarım 15 Nisan 2023 Cumartesi günkü Çılgın Sayısal Loto oyununda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.